6 Ekim 2023 arkadaşlar. Tarihi yeni andayız. Evet, gümüşçülerin tak tak sesleri. Bugün benim çocukluk arkadaşım, sınıf arkadaşım Yeprem Usta'ya geldik. Balyan El Sanatları. Birazdan kendisiyle görüşeceğiz. Uzun zamandır da görmüyordum. Bir söyleşi yapacağız. Evet, kapının açılmasını, açıldı kapı. Para Yeprem Yakbayır.
Pare, pare, pare.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Ya seni uzun zamandır görmüyorduk usta ya.
Hayran Kose.
Kısmet buradaymış. Hayran Kose.
Ya.
Ինչ կ'ընես, ինչպե՞ս ես։
Հիմա ափսե կ'ընեմ։ Կը շինեմ։
Ha, կը շինես։
Այո։
Մենք թուրքերեն շարունակենք, որովհետև belgeseli մեջ դժվարություն մը ըլլայ։
Tamam, tepsi yapıyorum.
Tepsi yapıyorsun Yeprem Yakbayırım.
Gümüş bir tepsi bu, özel.
Tepsiye geçmeyelim Yeprem. Önce bir seni kısa tanıyabilir miyiz? O vurmayı bıraksak. Seni bir kısa tanıyalım.
Tabii ki.
Nerede doğdun? Neler yaptın? Hangi okullara gittin? Gençliğinde.
Ben Bitlisliyim. Aslen Bitlis Mutkiliyim. 1960'ta Bitlis'ten çıktık mecburen. Asimile olmamak için. 7 sene Mardin'de kaldık. Ben de Mardin doğumluyum. Bir yaşında İstanbul'a geldim. 1968'de İstanbul'a geldim. Kilisede kaldık, Patrikhane'de. Göçmen olarak. Şu anki Suriyeliler gibi. Ondan sonra babam orada camgosluk yaptı. Ben de okudum.
Babanız ismi neydi?
Setrak Söğüt, kırıkçıdır. Camgosluk yaptı. Topkapı'ya taşındık. 68'den beri Topkapı'dayım. Yani 50-55 senedir Topkapı'dayım. Şimdi orada kalmıyorum, Kurtuluş'ta kalıyorum ama sonra okul bitti.
Evet, ilk okul bittikten sonra ilk ustan kim?
Okul bittikten sonra Avak Tosun amcamın oğlu götürdü.
Nereye girdin? Evet, güzel.
Sivas Saral'dır. Şu anda sağdır zaten. 77 yaşında. Ondan sonra kuzenimin yanına geçtim. Tepsiciliğe şey yaptım. Yani
Ne tepsiciliği? Gümüş tepsiciliği.
Gümüş tepsiciliği, evet. Gümüş.
O gün bugün gümüş tepsiciliği yapıyorsun diyebilir miyiz?
Yani 80'de girdim. 43 senedir aynı mesleği yapıyorum. 43 senedir. 43 senedir. Balyan diye bir firmam var.
Ustam şöyle bir şu tezgah, şu aletleri bir tanıyabilir miyiz? Şu nedir Yeprem Usta?
Onlar makine. Onları hiç çekme bile. Biz el işçiliği yapıyoruz ya.
He.
Şimdi o makine.
He, anladım. Yok, tamam olsun.
O makine.
Burada gene aletlerimiz var Yeprem Usta. Şu ne mesela Yeprem abi?
O tepsi düzeltmek için.
Çok ilginç bir alet.
Çini çekici derler ona.
Hmm.
Bu olmadan bu tepsi olmaz.
Bu çok mühim bir alet değil mi?
En önemli.
Bu ne yapıyor şimdi ustam burada?
Bu şimdi bunu düzeltiyor komple. Bu yamuktur çünkü.
Elle düzeltiyorsun değil mi?
Tabii çekiç. Makine yok.
Her şey el emeği göz nuru.
Bak şimdi bir tane özel bir tepsi göstereceğim. Bir saniye.
Tabii tabii. Burada çeşit çeşit çekişler var usta. Görüyorsunuz.
Onlar hepsi bir adam.
Bunlar
Onların hepsi bir adam.
olmazsa olmaz bu işin.
Olmaz. Bak şimdi şu. Bir düğüne yaptım bunu. Bu özel bir şey. Rus modeli. Bu komple çekiç. Komple. Milyonlarca çekiç yiyor bu. Şu.
Oo.
Bak bu da bu.
Buraya kaç vuruş yapmışsın diyorsun?
Vurduğum. Milyonlarca.
Milyonlarca vuruş var oraya.
Tabii ki var.
Tık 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 milyonlarca.
Ben biraz deliyim. Şuraya saydım 200 tane çekiç.
Arkadaşlar
400, 600, 800. Sadece şurası. Burayı saymıyorum artık.
bakın şu kadar 200. Şurada 200, 200.
Evet 200.
Bir de buralar var daha değil mi?
Orada başını vuruyorum ya bak.
Evet. Evet evet.
Bak şimdi vuruyorum.
Arkadaşlar demek ki 1 milyon vuruş korkunç bir.
Ne 1 milyon? Ne 1 milyon?
Ne 1 milyon?
Ne 1 milyon? Al bak şimdi say bakayım.
Vay be, heyecanlandım.
Say o zaman. Sayabiliyor muyum?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25. Usta yeter, haftalarca vuruyorsun. Arkadaşlar böyle günlerce vuruyor, haftalarca. Yeprem Usta gerçekten. Yeprem Usta bu tepsi hakkında bilgi verebilir misin? Mesela
Ne gibi?
modeli nasıl? Kendileri mi istiyor? Senin çalıştığın modeller mi var?
Kendisi istiyor, ben kendim yaratıyorum.
Hı.
Yani öyle yani insanlar ister. Mesela şimdi bu özel bir şey.
Çiziyorsun değil mi?
İçine cam gelecek. Bir bayan vermiş. Bunu istiyor, ölçüyor, veriyor. Modeli ben kendim belirliyorum veya kendisinde varsa getiriyor.
Şu bitmiş hali mi ustam benim?
O bitmiş hali.
Ona şöyle bir yakından bakabilir miyiz?
Bak. O bu. Bak şu. Şu olacak.
Heh, o ikisini kıyaslayalım. Arkadaşlar gümüş tepsisi, tepsi dünyasında gümüş çok, tepsi çok mühim yer gümüş dünyasında.
Bak.
Şu görüyorsunuz.
Bu ham. Bu olacak.
Bakın arkadaşlar şuradaki işçilik. Bakın bu ham böyle bir saç ve düşünün geliyor hale gidiyor.
Bak bu böyle kaynayacak daha.
Aa,
Kaynağa girecek. Bak bu böyle montaj olacak.
bir de bu kısma geliyor değil mi?
Tabii bu montaj olacak. Aynısı olacak işte.
Evet. Kulplar gelecek.
Kurtlar gelecek tabii.
Evet. Bu da vurulmuş değil mi? Tık tık tık.
O bitmiş.
Ha, bitmiş. Bu üstüne sonra cila mı oluyor? Kaplama mı? Ne oluyor?
Çila.
Cila oluyor. Evet arkadaşlar, bitmiş bir gümüş tepsisi. Bu da halen ham olarak yapılacak olan bir tepsi.
Böyle montajlanıyor.
İkisinin evet.
Bunlar ne usta böyle paslı maslı?
Bu bunu tutuyor.
Ha, tutacak diyelim.
Hı hı.
Ha, tutacak.
Hı hı. Kopilyadır. Biz merzem deriz. Böyle çatılıyor. Ondan sonra kaynağa giriyor bu.
Oraları sen kaynatıyorsun değil mi?
Tabii.
Anladım.
Başka kimse kaynatamaz ki.
Hatta bu şeyler de onu değil mi ustam? Bu
Bu da bunun.
He.
Bu da bunun.
Anladım. Her tepsinin çerçevesi ona göre
Tabii.
anladım. Peki şunları sen mi böyle o bu hale getiriyorsun usta? Şunu şöyle bu hale.
Tabii ki. Tabii.
Şunlar ne ustam? Burada bir şeyler var mesela şunlar.
Onlar İtalyan şey onlar. Kulp.
Kulp.
Şu.
Bunlar gümüş mü?
Yok sarı.
Ha, anladım. He, anladım. Anladım. Boy boy çeşit çeşit tepsiler var arkadaşım. Yeprem Usta bu tepsi işinde gerçekten
Yok. O kadar övme de.
övme değil, yıllarını vermiş. Neyse gerçeği onu söylüyoruz.
Vallahi bilmiyorum.
Bilinen bir usta.
Elimden geleni yapıyorum.
El emeği göz nuru. Gerçekten bu gümüş zanaatkarları çok azaldı.
Elimden geleni yapıyorum.
Yeprem Usta bir şey soralım.
Zaten 3-4 kişi kaldı tepsici.
He, onu soracaktım.
Başka kimse yok. Yok.
Bu gümüşçülük, tepsicilik ne aşamada? Çırak yetişiyor mu? Şu anki durum ne?
Hiç çırak yok. Sıfır.
Niye usta?
Adamlar liseye kadar okutturursan nasıl çırak? Yani ben ilkokulu bitirdim, geldim, çalıştım. Ama şimdi adam liseyi bitirmeden çalışamaz ki, yasak. Suriyeliler geliyor. Onlara şimdi topluyorlar zaten. Kimse de kalmadı, yok yani. Çırak falan yok.
En son çırak senin yanında kaç senesinde yetişti Yeprem Usta?
Vallahi hepsi gitti. Yok şimdi bir tane Suriyeli çocuk vardı. 3 sene çalıştı. Şimdi
Bu hay çocuklar bu işe hiç ilgi duymuyor mu? Hay çırak yetişmiyor mu hiç ya?
bunlar kuyumcu olur, mıhlayıcı olur. Bu iş ağır biraz. Şeyli. Genelde bilgisayar şeyli onlar. Yani bu ele bir de bu yoruluyorsun.
Bu hep el emeği zaten. Göz nuru. Görüyorsun işte.
Kaynağı maynağı atlet matlet komple ıpıslak oluyor.
Fiziksel olarak.
Yani kimse çalışmaz. İstemiyor yani. Şimdi gençlik öyle.
Yeprem Usta bu üst katın da var herhalde.
Var.
Şu montajhane.
Montajhane.
Şu tarihi arkadaşlar yeni an. Bu kaç yıllık han usta? Çok eski bir pencere demiri. İlgimi çekti, bir göstereyim dedim.
O nedir biliyorsun?
Yok.
Bak. Burası Mavi Cins'in reklam çekildiği pencere. Burada hiç haberim bile yok. Gelip çektiler gittiler.
Arkadaşlar bak bu pencerede mavi cins reklam çekmiş. Ama böyle pencerede bulamaz abi tarihinde ya.
Arman var. Arman Tezcan'ı biliyor musun?
Evet evet.
O da burada çekti. Burada hepsi kumrular vardı.
Neyi çekti? Bu pencereyi mi çekiyor?
<clears throat> Kumrular vardı. Hepsi komple dolmuş.
He, anladım anladım.
Gel bak. Şey bilir misin?
Neyi yapar?
Neydi ya? Timur Tektaş. Timur Tektaş.
He.
Bu Bedros bak, bu televizyona çıktı.
Dur şöyle döneyim. Kitap yapmış değil mi?
Tam karşımda. Bedros.
Anladım. Harika. Ben de yapacağım da işte bir türlü fırsat olmadı. Hangi birini yapacağım?
Şimdi bu camı göstereceğim ben sana.
Hmm.
Ben şeye çıktım. Neydi ya? Karaköy'de Kurşunluhan.
Evet bilirim. Sadrazam evet gittim.
Gittim oraya ben. <clears throat> Ben gittim ben. Benim resmim vardı orada.
Güzel çekmiş ya. Şu neresi usta? Bu yıkıntı.
Han.
Neresi hanı? Üst kat herhalde.
Ay, yazıyordur o. Valide Han.
Ha validen ha şimdi oldu tamam. Evet arkadaşlar gümüşçüler hakkında.
Burası eski hanlar kitabı bu.
Evet, siyah beyaz çok güzel yapmış ya.
Ha bu.
Ha bir tek şey han değil. Ha bura evet evet. Evet bu cam.
Bu cam.
Evet bu cam.
Nurhayat Baysal.
Evet.
Çok severim, çok iyidir.
Evet Yeprem Usta şurada aletler var. Şunlar ne?
Onlar pergel.
Kalıp mı?
Pergel şu bu.
Evet. Şurada bir çok ilginç bir şey var. Şunu bana bilgilendirir mi?
O Bitlis sazı diyorum.
Allah Allah. Bitlis sazı.
Yok be. Buldum öylesine. Gelen fotoğrafçılar geliyor diyor ki ya diyor sizin Ermeniler mi çalıyor diyor bunu.
Ama çok ilginç bir şey he.
He dedim.
Ama
Değil ya Afrika.
o yani eski 1850'lerde Anadolu'da bütün müzik Ermenilerin elindeydi.
Zaten öyle iş.
Şurada ne var Yeprem Usta?
Ne abi?
Şurada tezgahım var.
Ne o?
Şunlar ne olsa bunlar hakkında biraz bilgi verir misin?
Bunlar şey işte. Örs bunlar.
Ne yapıyorsun onlar?
Örs bunları vuruyor.
Ha. Bir tane şekil yap bakalım bak ustam bey. Bu da mı örs? Üstüne vuruyor.
Yok, kıvırma aparat.
Ha kıvırma aparatı. Burada gene bir aparat var. Şu kalıp mı ustam?
Hangisi? <clears throat> Yok, o yuvarlak <clears throat> tel düzeltmek için. Bak bunu burada böyle vurursun. Bu örsün amacı şu.
Evet.
<clears throat>
Hepsi, her aletin bir amacı var.
Tabii ki her alet bir insandır.
Tabii burada da
Burayı vurmak için. Bak şurayı.
Nereye?
Şurayı o örs veriyor.
Şu.
O vurduğum örs.
He, şu şekli anladım anladım.
Evet, aynen öyle. Hı hı.
Arkadaşlar her alet bir insan çok değerli. Bu tepsileri sen yapıp nerelere yolluyorsun? Hiç yurt dışına yolluyor mu Yeprem Usta?
Yurt dışına gidiyor. Amerika'ya gidiyor. Burada da satılan oluyor.
Yani dümdüz bir gümüş plakasını alıp böyle tepsi yapıyorsun ha?
Aynen zaten böyle. Plaka bu. Bu plaka.
Evet.
Vuruyorsun. Çatıp kaynatıyorsun. Ondan sonra bitiriyorsun. Aynen öyle.
Bu gümüş değil mi ustam?
Bununki tabii gümüş.
925.
925. 900 falan filan yok artık Türkiye'de.
Bu şeyin yaptığın şey tepsi sayısı yaklaşık ne kadardır ustam ilk günden beri, yani ustalığından beri?
Evet. Bilmiyorum ki.
1000'i geçmiş midir?
Ne bileyim.
O kadar diyorsun.
Fazla.
Evet ustam. Şurada bu motor, bu ne usta bu? Şu
O freze. Freze.
deliyor mu?
Deliyor. Tesviye yapıyor.
Freze mi diyorlar ona?
Yok. Şey yani.
Matkap gibi. Arkadaşlar burada da gene Yeprem Ustam'ın el aletleri. Bunlar olmazsa olmaz.
Olmaz tabii.
Bunlar işin. Burada pergel var. Çok güzel bir pergel. Makaslar, testereler, penseler.
O makas el dövmesidir.
Hangisi bu mu? Şu.
Yok o biri.
Bu.
Yok yok yok, en sol. En sol.
Ha bu.
O. Bir Yozgatlı Ermeni var, döverek yapar.
Ha.
Ve üstüne de yoktur. Zaten yapmıyor da şimdi.
Nerede o Yozgatlı Usta?
Ölmüştür belki.
Evet arkadaşlar, Yozgatlı Ermeni Usta elle hepsini yapmış bu makasın. El dövmesi yani.
Türkiye'de en meşhuru da odur.
Şimdi öldü mü?
Yaşlandı artık, yapmıyor iş.
Neydi ustanın ismi? Makasçı. Yozgatlı makasçı.
Bir tane kayınçosu vardı. Murat'tı. O birinin ismini bilmiyorum.
Evet.
Ama
Yeprem Usta bunlar kalıp mı?
evet, onlar kalıp.
Evet arkadaşlar bunlar da kalıp, bir tepsi deyip geçmeyin. Şu kalıplara bakın ya. Bu çok ağırdır değil mi Yeprem kalıplar?
Tabii. 100 kilonun üstünde.
Yani buralardan 100 kilonun üstünde kalıplar. Şunlar da kalıp. Bakın yuvarlak kalıp, kare kalıp.
Tek tek
Her malın bir tepsinin kalıbı var. Yeprem Usta sen bu kalıplara verdiğin parayla 2 daire alırdın be.
iki daireye kurban olsun.
<laughs> Vay, demek ki Yeprem Usta gerçekten
Şu gördüğün 40-50 milyardan fazla. Bir tanesi.
kalıp. Arkadaşlar şu kalıp gördüğünüz bir kalıp 40-50 bin liradan fazla şu.
Fazla tabii.
Demir mi çelik mi?
Demir.
Demir. Ama işte bunlar da işin şeyi olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz.
Yeprem Ustam Nescafe'lerimizi koydu, yudumlayalım.
Yudumla.
Yeprem Usta yukarıda ne var dedin?
Dur geleceğim.
Tarihi böyle şeyler, atölyeler arkadaşlar.
Buna koyayım. Bir saattir çalıyorum, kapıyı da açmıyorsun abi ya.
2023 yılında gerçekten çok az kaldı. Halis ustalar da zaten az kaldı.
Bir saattir çalıyorum, kapıyı açmıyorsun ya.
Onun için bu çekimler çok değerli. Gerçekten de el emeği göz nuru. Şu aletlere bakın arkadaşlar.
Evet. Zile basıyor zaten amına koyayım.
Şu aletler sanki 1940'larda çalışıyoruz.
Elimizde çalmıyoruz ki.
Yine burada bir alet var.
Zil çalsa duyar.
Bu her işin, bakın burada da gene bir örs var, çok güzel. Aa, bu tezgah muazzam bir tezgahmış. Onu da bir soralım arkadaşlar. Bu kurduğu tezgah gerçekten.
Ne?
Kaldıramazsan kaldırırlar. Gülüm. Kapalı sen başla.